Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bomba bir tarif vermek istiyorum. Gerçekten harika oldu. Islak kurabiyeyi ben iki çeşit denedim. Bu şekilde de gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Şerbetini hazırlıyorum. Önce soğuması lazım çünkü. Bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, yarım su bardağı süt ve bir su bardağı suyla şerbetini hazırlıyorum. Şöyle karıştırıp ocakta pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra birkaç dakika ocakta tutup alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Başka bir kaba döküyorum çabuk soğusun diye. Hatta acelemiz varsa, benim acelem her zaman oluyor. Evet, soğuk su dolu bir kabın içine koyuyorum. Suyunu birkaç kez boşaltıyorum, çabuk soğuyor. Burada 3 yemek kaşığı tereyağı var. Tereyağı oda ısısına gelmemiş. Mikrodalgada şöyle biraz yumuşatmaya çalıştım. Onu da biraz fazla eritmişim. Siz biraz önceden çıkarırsanız odasına gelecektir. 3 yemek kaşığı odasında tereyağının üzerine küçük çay bardağıyla 1 çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. 1 yumurta ekliyorum. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Evet, hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu tarifte nişasta yok. O sade kurabiye yaptığım zaman da koyuyorum ama bunda yok arkadaşlar. Islak kurabiye de yok. Burada 3 su bardağı un var. Unun yarısını koyuyorum ve karıştırıyorum. Evet, kalan un da ekliyorum ve artık yoğuruyorum. Evet, kabın dibine azıcık ayırmıştım. Onu da ekledim. Tam burada 3 su bardağı un var şu anda. Hala elime yapışıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu tam elime yapışırken hamuru ikiye ayırıyorum. Biri sade olacak. Birine kakao ekleyeceğim. Hatta kakaolu olacak hamura şöyle biraz da torpil geçiyorum. Sadesi de çok güzel oldu bu arada arkadaşlar. Evet. Kakaolusuna bir yemek kaşığı kakao ekliyorum ve yoğuruyorum. Ve azıcık elime yumuşak olduğunu hissettiğim için yarım kaşık da un ekledim kakaoluya. Bir yemek kaşığı kakao ve yarım kaşık un ekledim arkadaşlar. Yoğurdum. Bakın son kıvam bu şekilde. Çok yumuşak olursa hamur pişerken kurabiye yayılır. Şimdi ben buna bir yemek kaşığına yakın sadesine un ekledim.
Tam kaşığı doldurmamıştım. O yüzden şöyle azıcık daha ekleyip hamuru toparladım. 1 yemek kaşığı dolusu un koyalım sadesine de. Kakaoluya göre az olduğu için 1 yemek kaşığı dolusu un yetti buna da. Evet. İki çeşit hamurum hazır. Kakaolu ve sade. Küçük ceviz büyüklüğünde bezeler alıyorum. Şöyle elimde sıkıştırıp yuvarlıyorum. Çok bastırmıyorum. Şöyle hafifçe bastırıp tepsiye koyuyorum. Zaten pişerken çatlıyor. O yüzden şöyle çok bastırmayalım. Bisküvi gibi olur. Evet, sadeleri yuvarlayıp tepsiye dizdim aralıklı bir olarak. Şimdi kakaoluya geçiyorum. Ununu çok eklerseniz hamuru toparlayamazsınız. Hamur dağılır. Toparlanmaz, bir araya gelmez. Az koyarsanız da pişerken yayılır arkadaşlar. O yüzden un ölçüsünde, hamurun kıvamında yeterince göstermeye çalıştım. Yine ceviz büyüklüğünde kakaoludan da bezeler alıp yuvarlıyorum. Şöyle çok bastırmadan aralıklı olarak tepsiye yerleştiriyorum. Evet, fırını ısıttım bu arada. Kurabiyeleri önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25 dakika kadar, hatta sadelerin üzeri azıcık pembeleşinceye kadar pişirebilirsiniz. Bakın üzeri çatlak çatlak oldu. Çok güzel. Şimdi soğuttum. Sütlü şerbetin içine bunları koyuyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Azıcık daha tutup alıyorum. Burada kevgir kullansam iyi olurmuş. Ben şerbeti genelde suyla yapardım. Bunda biraz süt de kullandım. Böyle de çok güzel oldu. Bu tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten tam kıvamında.
Harika bir tarif. Evet, şöyle ters çeviriyorum iyice ıslansın diye. Azıcık şöyle tutup alıyorum. Çok da durursa çok çeker şerbetini. Çok yumuşar. Evet, hepsini bu şekilde yapıp alıyorum. Zaten şerbeti de bitti sayılır. Çok az kaldı. Evet, ıslak kurabiye, iki çeşit ıslak kurabiyem hazır. Sadesini ilk defa denedim ama bence gayet güzel. Çikolatalı tarifler ağır geliyorsa bu şekilde sade de yapabilirsiniz. Şimdi bir paket 80 gram çikolatayı ben ısıya dayanıklı bir kabın içine kırdım ve bir tatlı kaşığı kadar ayçiçek yağı ekleyip benmari usulü buharın yardımıyla çikolatayı erittim arkadaşlar. Erittim çikolatayı da ıslak kurabiyelerin üzerinden kaşıkla döküyorum. Hepsinin üzerine gezdiriyorum. Sadelere biraz daha torpil geçmiş olabilirim. Ya sadenin tadını bu kadar beklemiyordum açıkçası. Gerçekten bayıldık. Evet. Şimdi istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Böyle bile çok güzel. Üzerine Hindistan cevizi ve pembe pasta süsünden koyuyorum şöyle. Biraz dinlenince çikolata üzerindeki çikolata donuyor. Çok daha kıvamında oluyor ama ben şöyle bekletmeden yine içinin kıvamını da göstermek istiyorum. Bir tane sade, bir tane kakao alıyorum. Sadesi de yumuşacık oldu. Çok güzel. Mutlaka siz de deneyin derim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Lütfen hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.